Herkese selam arkadaşlar. Ben İzzet Efe. Bugün sizlerle birlikte yanımda Devran arkadaşım Mac var. Max ve Edgar'ı bir kupa yapmaya hoş geldiniz. Arkadaşlar daha demin 800 kupaya maç yapıyor 800 kupa olmak için. Devran bir geldi. İki ustayı sapladı. Yani dünya birincisi mi ne? Bakayım bir. Adı neydi kanka?
Bilmiyorum. Bir dakika kanka, orada değil.
Aa, adı bu.
Evet, Johnson. Dünya birincisi öldürmüşüm.
Hayır, Johnson değil, bekle. Arkadaşlar Johnson değil. Sen bunu öldürmüşsün.
Evet.
Bunu öldürmüşsün sen.
Oha. KG Küba'yı öldürmüşüm. Adam ustalarda.
Ay hadi ya.
Bir de dünya üçüncüsü mü ne?
Evet hadi hazır ver.
Tamam kanka.
Evet arkadaşlar. İnşallah 1000 kupa olacağız. Olmazsa yapamazsak Devran yanımda olmayacak. Ben evde 1000 kupa kasacağım ablamla.
İnşallah olur da evde kasmamış.
Arkadaşlar bu videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Like atın, bayağı çok yorgunum. Yorgun halde video çekiyorum, bir de hastayım.
Saat şu an kaç kanka?
Sana bir şey diyeyim mi? Evet. Ne oluyor, abone olun arkadaşlar.
Saat
Emek emek yapıyorum.
bu arada gecenin 10'u.
Ne onu 10.30'u.
Video çekiyoruz. İşte 10.30.
Kanka bence çayarda mı saklansak ya?
Olur.
Daha iyi olur arkadaşlar, bizim taktik çayarda saklanma.
Evet kanka.
Kankam niye gönderdin? Tam bir daha gönderme, bir daha gönderme.
Adamları dışarıya çıkıyor. Dışarıya çıkmıyor ki.
Aa, 3 kişi daha kaldı. 3 takım.
Kanka çift hesaplaşma, direkt ölüyorlar.
Oğlum hadi ya, bir kişi daha ölsün. Ne oluyor, hesaplaşma oldu.
Abi. Spike.
O mayız ya.
Belki alırız kanka kaç.
Ayamadık.
Ama yine de artı 7 kupa aldık değil mi?
Ben 6-1 kazanma serisi aldım.
Ben alamadım.
Arkadaşlar Devran'ın Edgar'ı 696 kupa, benimki 41 kademe.
Hayır, benimki 796 kupa.
Evet onu.
Arkadaşlar benimki 800 kupaydı.
Evet.
796 kupaya düştü.
Hatta 820 kupaydı 42 kademede. Ben 41 kademedeyim, 808 kupayım. 2 saatte 800 kupa olmaya uğraşıyorum, 1 saatte 2 saatte. Devran da şahit burada.
Evet. Çalışıyoruz ikimiz videoya başlamadan önce.
Çalışıyor. Size şey yapmak için çıkıyorum diyor.
Bayağı bir kupa kasmıştık ikimiz değil mi?
Ben 3000'im 4000'e yükseldik.
Ben de 4000'im 5650 oldum.
Bayağı kupa kasıyoruz.
<laughs> Evet.
Daha demin önce ben Emz'i çıkardım. Şey, yeni gelen karakterin adı neydi? Neydi kanka?
Ali.
Ha, onu da çıkardım. Bayağı çok iyiyiz biz.
Kanka bu arada sen bir şey değil mi?
Çayarda saklan.
Tam saklanacağım ama.
Dynamike geldi. Dynamike. Kanka yanıma gel. İnternetim çok kötü. Dynamike benim burada olduğumu biliyor. Çöl. Ay pardon arkadaşlar. Çölün içine atlasan Dynamike var.
<laughs> Hangi çalım?
Şunların içinde.
Atlıyorum.
Bak gördün mü?
Hop!
Gördün mü? Ben öldüm.
Gel öldüm.
Kanka git, kanka git.
Benimki kasıyor. Benimki kasıyor kanka.
Evet kasıyoruz. Şu yük kıyıyordu. Beleş yük al. Tamam kaç. Abo nane.
Dynamite.
Aha geldim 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 geldim.
Hayır. Kanka hadi. Aha ayağımı acıttım.
İyi misin? Ben kaçıyorum kanka ya, bay bay.
Öldürdüm. Hayır. <laughs> Şaka arkadaşlar.
Ben kaçtım ama. Ben buradan buraya. Baba.
Ölme ölme ölme.
Aa, öldürdüm.
Adam ben aldım. Birinci öldü.
Spike al. Ah, alıyordum Spike'ı.
Alıyordum.
Ah, hayattan 800'den düşmedim. 800'den düşmedim ben. Sen 92'ye mi düştün?
Ay, çok kötü. Evet. 792.
3'e mi oynayayım ya?
Üçlü ne kanka?
3'e mi? 3'e biz daha iyi oynuyoruz.
Ya 820 kupadan 790, aa evet 840 kupadan de 792 kupaya düştüm.
840. Arkadaşlar. Benim omuzlarım yanmış, haberim yok, çok acıyor. O yendik kanka, net yendik. Takım arkadaşımız var.
Net yendik. Net yendik.
Omuzlarım çok acıyor ya, bükemiyorum.
Tatilde olduysa.
Yok tatilde olmadı, bir gün maça gittim ya, 5 maça. O zaman yandı. Arkadaşlar ne olur çok izlenme bekliyoruz ya.
Kanka ben bu arada Galatasaray formamı satacağım.
Hangi?
Öbürü satacağım ben.
Tamam.
Hı.
Arkadaşlara sat bari. <laughs> Arkadaşlar Afyon'da mı yaşıyorsunuz?
Arkadaşlar
O zaman ona gönder.
Afyon'da yaşayanlar yoruma gelsin, formamı 5000 liraya satıyorum.
Kanka arkadaşlar sattı ama onu 450'ye bırakır.
Yani 450'si 3000 aldım.
Sattı. Oğlum sattı.
5 yıldız kanka.
Arkadaşlar yayın atıyor.
Arkadaşlar asıl bu yalan atıyor.
Arkadaşlar babası dedi ki bana biz bu formayı 450 TL'ye aldık.
Arkadaşlar bu yalan söylüyor.
Arkadaşlar böyle abi diyorum.
Bir şey yok arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim.
Hadi gel lan. Hadi meydan.
Bağırmayan milletin içinde.
<laughs> Ya espri.
Aa, 700 canlık birisini öldüremedim. Ma gibi.
Zaten az önce Nulus Brawl'da salaksın. Gizemli çıktım mal.
Yeni yürek.
Gizemli çıkarsa malım dedim.
Evet. Eksi 8 mi?
Eksi 7 yedim.
Oha arkadaşlar 95'e düştü.
795, 785'e düştüm 800 kupa.
Eksi 10 kupa fark var aramızda. Böyle bir şanssızlık olamaz.
10 kupa fark var.
Evet. Eksi 10 kupa fark var.
Evet.
Oğlum ne yapacağımızı şaşırdık ya. 2 saat yerden yere yuvarlanıyorum eksi yiyince. Devran da telefondan oynuyor.
İnşallah bizim takıma Crow gelir.
Crow çok kötü oynarsa.
Kötü oynarsa onun ben ta.
Bir de Crow geliyormuş. Yok, Crow gelmedi. <laughs> Crow gelmedi. Jiyong geldi.
Şey yok, kötü ya çift hesaplaşmada. Keşke Lakaf'ta gelseydi.
Çifte 3 yeme. Tamam, çayı saklanayım. Oha, kalan takım sayısı 4. Nasıl?
Ya hayır, 4'le başlıyor kanka.
Ben doğru.
Hani üçlü ya.
Ha.
Çiftte de 5'le, tekte de 10.
Beni gördü herhalde, yok görmedi. Bu arada Jiyong iyi gidiyor.
Öldürmemiz gereken 3 takım var.
Dur Piper'ı ayırayım mı?
Ne diyor lan bu?
Yabancı Çin'de.
İnşallah bacıma sövmüyordur Jayong.
<laughs> Oğlum nereye üstüne atladın?
Korece bir şey söylüyor da ne söylüyor anlaşılmıyor.
Arkadaşlar Korece bilen varsa yoruma yazsın, ne dediği anlaşılmıyor.
Arkadaşlar Brawl Stars oynayanlar ID'sini yorumlara bıraksın bir de.
Evet, şimdi kendi kodumu ve ID'mi göstereceğim.
Frank!
Ha!
Ayı Frank.
Bir şey olmaz. Arkadaşlar pardon.
Yemek yemiş tamam mı? Öyle bir yemiş sanki dağı yemiş adama.
<laughs> Evet. Arkadaşlar özür dileriz, aksaklık çıktı. Oğlum şu yok bayağı iyi gidiyor farkındaysan.
Evet lan. Spike gel buraya.
Bize bir şey olmaz ki.
Kundakçı Spike.
Eksi 7 geldi. Hayırlı olsun.
Bana da.
Ha.
Ya kanka neden kaybediyoruz?
Arkadaşlar biz bir 820 kupa 800 kupa oyup geleyim.
Oğlum çok kolay gelmiş.
Arkadaşlar 2 dakikayı koyar takım geldi, onu izletmek için açtım. Geri durduracağım.
Arkadaşlar bu maçı %100 aldık.
Evet, %100 aldığımız için geldik.
Kanka şuraya şu Dynamite.
Oğlum neden korkuyorsun? Küçücük küçük adamlar.
<laughs> Aklım gitti. O 3 kişiyi kestim.
Ben öldüm. Ben öldüm. Sen 3 kişi. Oğlum hesaplaşmaya kaldık.
Evet lan.
Oğlum nasıl ya? 2 saniyede hesaplaşma.
<laughs> 6 kişi yine ara öldürdük lan.
Bazıları öldürdü.
Lengel.
Yani bunlar mı kalmış ya?
Spike. Lan Mavi. Mavi.
Öldürdüm Spike.
Piper.
Piper öldürdü beni. Piper. Sıkıntı.
Piper ben senin daha.
Kanka sen hazır mısın? Ya işte Pam doğdu.
Pem'im ben. Neyse boş verin arkadaşlar.
Bu ne diyor anlaşılmıyor arkadaşlar.
Küfür etmem ben. Küfürü de sevmiyorum.
Oğlum niye ölüyorsunuz?
Piper oldun en azından kanka.
Oğlum ben nasıl ayayım bunları tek başıma? Bizimki gelsin bari ha. Tamam. Spike öldürdüm. Aa, canım çok az.
Hadi Pem'i de alırız. Lan Piper, Piper.
Ya Piper çıktı.
Ya bu ne böyle tekerleme gibi.
<laughs>
Ultisini attı.
Yes, zor.
Zor. <laughs> Oğlum bu ne?
Ya. Oh.
Yeter.
Oh bitti.
Oh be.
Oh.
Oh be.
Tamam arkadaşlar biz bir 820 kupa geliyoruz. Arkadaşlar eksi 6'yı deniyoruz. Bir yeniyoruz, bir yeniyoruz. Eksi 8, eksi 9, eksi 10 yiyip duruyoruz. Hazır ver. Siniyorduk ya.
Az kalsın küfür edecektim.
Evet ya. Küfür bilmediğimiz halde ne yapıyorlar ya?
Evet. Bak ben küfürün K'sini bile
Oğlum adamlar şey geliyor. Oğlum kay kay.
bilmiyorum. Ben küfürün K'sini bile bilmiyorum arkadaşlar. O sırada küfür edeceğim geliyor.
Sinir diyor ya adama hile var ya. 2 saattir mermi bize denk gelmiyor ve ölüyoruz.
Evet arkadaşlar. Supercell bunu direkt düzeltsin arkadaşlar.
<coughs> Evet bak şey bize şey atıyor mermi Piper. Ama denk gelmiyor ve bizi vurdu sayıyor.
Bir de benim internetim kesilip duruyor arkadaşlar.
Evet internet oraya internetsiz yapsın. Sen niye atladın oraya ya? Öldürdün mü sen daha deminkiyi?
Evet.
Öldürdük bunu da. Onun ya öldürüyorduk ya.
Evet kanka.
Arkadaşlar pardon.
Tek kaldım.
Tek kalmadım.
Arkadaşlar da. Seni gördü ya bu arada farkındaysan.
Nasıl?
Tekte soktum.
Nereye?
Bu şunu.
Ultiyi yanlışlıkla atıyordum bak. Lali adamsan gel.
Anam vay. Oğlum ne yapıyoruz ya biz?
Eyvah eyvah eyvah.
Adamlar bizden korkuyor.
Hiperi yanlışlıkla bastım.
Keysin yemin ederim ya.
Oha öldürürüz.
Bizim iyi ne oynuyor?
Max Max Max. Öl hadi öl öl. Max. Ölmüyor bir türlü. Ah. Crow. Lily. Ya Lily neden adamın üstüne atlıyorsun?
Be beni kim öldürdü? Eksi!
Eksi yemekten bıktım.
Eksi yedim. Arkadaşlar biz bu videonun sonuna geliyoruz. İkinci bölüm 5 dakika sonra yayındadır.
Yarın saat 9 gibi devam ederiz arkadaşlar videoya.
Arkadaşlar bir de ben olmazsa bu videodan sonra bir tane daha video atayım diye ben olur mu olmaz mı bilmiyorum.
Belki olurum arkadaşlar ama akşam 9 sabah 9'da olmaz video.
Gibi bizim kanalımızda oyun bir videoyu biz 9.30 gibi yüklüyoruz.
Evet arkadaşlar.
9 gibi başlıyoruz.
Evet arkadaşlar.
Tamam arkadaşlar. Daha demin Devran Elmas Kademe üyesine geçti.
Bir videonun sonuna gelelim.
Bir şeye.
Evet arkadaşlar.
Evet. Arkadaşlar burada videomuzun sonuna gelmişiz. Beğenip abone olmayı unutmayın. Biz hadi bayağı bir abone yapayım ve bazı YouTuber'ya geçeyim arkadaşlar. Hadi Allah'a emanet olun. Görüşürüz beyler.